Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir haberle, projeyle karşınızdayım. Ben İngilizce öğrenme sürecinde, eğitim süreçlerinde teknolojiyi ve oyunları sürece dahil etmenin çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Zaten bu noktada genel bir kanı da var. Bunları birleştirdiğinizde eğitim daha eğlenceli, daha akılda kalıcı, daha keyifli bir hale geliyor. Bazen öğrencilerimiz, izleyicilerimiz soruyor, hocam birkaç aydır YouTube kanalında göremiyoruz sizi, neredesiniz, kayboldunuz? Aslında bu tür zamanlarda farklı projeler, Ar-Ge çalışmaları yapıyoruz. Bugün de güzel bir projeyle karşınızdayım. HD Colors uygulamasını kısa bir süre önce yayına aldık. Hem Apple cihazlar için hem de Android cihazlar için bu uygulama geliştirildi. Ne işe yarar derseniz İngilizce'deki en sık kullanılan 50 tane rengi aldık. Bunları bir oyun içerisinde öğrenebileceğiniz, isimleri, renkleri öğrenebileceğiniz eğlenceli, pratik bir oyun yaptık diyebilirim. Burada kısaca arayüzü göstereceğim. Aynı zamanda birazdan simülatör üzerinden oyunun nasıl oynandığını, arayüzü de sizinle paylaşıyor olacağım. Aşağıda linkleri paylaşacağım. Bu oyunu hem Apple cihazlarınızda, iPhone'larda, iPad'lerde indirip oynayabiliyorsunuz. Hem de Mac cihazlarınızı aynı zamanda App Store üzerinden yükleme imkanınız da var. Google Play üzerinde de test aşamasında şu anda yayında. Biz kendi internal yani iç testlerimizi yapıyoruz. Sanıyorum bir 5-10 gün içerisinde de onay almış olur. Onunla ilgili linkleri de, erken erişim linklerini de aşağıda paylaşacağım. Video açıklamasında her şeye erişip kayıt olabilirsiniz. Bu açıkçası bir, ne diyelim, toplum hizmeti gibi düşünebilirsiniz. Herhangi bir ücret ya da herhangi bir reklam yok. Tamamen sade, basit bir arayüz. Çocuklara uygun, gençlere uygun, yetişkinlere uygun. Hatta şöyle düşünün. Ben mesela hani İngilizceniz çok iyi olsa bile buradaki renkleri bilemeyebilirsiniz. Çünkü çok detaylı renkler var. Hani ben bir erkek olarak ne diyelim renklere çok hakim değilim açıkçası. Hani 5-10 tane renk belki sayarım. Kadınlar bu konuda avantajlı olabilir. Burada oynadıkça açıkçası ben kendim de öğreniyorum. Hani kendime uygun bir oyunda diyebilirim. Umarım sizin için de keyifli olur. Evet arkadaşlar, şimdi burada hem oyunun Android cihazlarda hem de iPhone cihazlarda nasıl çalıştığını göstermek için iki tane simülatör üzerinden burada örnekleri göstermek istiyorum kısaca. Çok aslında pratik, kullanımı kolay. Burada geldiğinizde bir oyun ekranı var. İkincisi öğrenme ekranı var. Oyun ekranına geldiğinizde ne yapabiliyorsunuz? Hemen oyuna başlayabiliyorsunuz. Burada başla tuşu var. Ama öğrenmek istediğinizde, ya ben bu renkleri çalışayım dediğinizde de öyle güzel kaydırarak tüm renkleri görebileceğiniz, test edebileceğiniz bir öğrenme ekranı var. Oyun ekranına geldim. Oyun kısmına bakalım ne kadar başarılı olacağız. Başlayalım. Periwinkle. Bu biraz zordu. Red. Evet, şu daha uygun.
Mustard. Şimdi şu daha mı uygun? Evet, şu uygunmuş. Amber, amber, amber. Bakın kaçırdık. Yani renkleri arkadaşlar, ben kendim de renkleri öğreniyorum desem yeridir. Emerald. Evet, doğru. Yellow. Maroon. Maroon. Bu muydu? Evet. Evet. Mint. Bu olsa gerek. Evet, oyun bu şekilde devam ediyor sevgili arkadaşlar. 50 tane rengi sırayla gösteriyor. İşte kaçıncı sorudasınız? Totalde kaç tane var? Burada 5 tane hakkınız var. 5 hakkınız dolarsa tabii yanıyorsunuz. Oyun bitiyor. Tekrar başlayabilirsiniz. Ben açıkçası boş kaldıkça oynuyorum. Kendim de renkleri öğreneyim. Hani o renkler arasındaki tonları, geçişleri, isimleri göreyim diye. Çünkü dediğim gibi eğer özel olarak renklerle alakalı bir iş yapmıyorsanız, özel olarak merakınız yoksa buradaki çoğu rengi günlük hayatınızda görmeyebiliyorsunuz. Bu konuda yardımcı oluyor. Hemen bir tane daha deneyelim. Evet. Navy. Navy blue şu olsa gerek. Evet. Kısaca böyle sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda App Store üzerinden indirebiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Linkleri aşağıda paylaşacağım. Siz de yorumlarınızla, paylaşımlarınızla destek olursanız sevinirim. Dediğim gibi bu tamamen ücretsiz, reklamsız, şu an herkese açık bir aslında toplum projesi, öğrenme projesi olarak nitelendirebiliriz. Hüseyin Demirtaş'la İngilizce'de yeni projelerde, yeni derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.